En hızlılar. Çita. Afrika savanalarının muazzam enginliğinde milyonlarca yıldır bir savaş şiddetleniyor ve yayılıyor. Avcı ve av arasındaki yarış dudak uçuklatacak bir hıza ulaşabilir. Ama bir hayvan var ki onların hepsini geride bırakabilir. Asil ve zarif bir çita dünyadaki en hızlı hayvan. Kıvrak gövdesi, uzun ince bacakları ve keskin duyularıyla çita savanadaki evinin her yerini korur. Çitalar uzun yıllardır insan toplumunda önemli bir rol oynamaktadır. Eski Mısırlılar çitaları genellikle evcil hayvan olarak beslemiş, evcilleştirmiş ve avcılık için eğitmiştir. Çitalar firavunların refakatçileri olarak görülürdü. Çitaların firavunların ruhunu hızlı bir şekilde öbür dünyaya taşıyacağına inanılıyordu. Çitalar olağanüstü avcılardır ve Serengeti'nin çimenli düz ovaları onların muazzam avlanma teknikleri için mükemmeldir. Muhteşem görme duyularıyla avlarını 5 kilometreye kadar görebilirler. Her saniye bir çita avını öldürüyor. Bu anlamda güçlü aslanlara kıyasla 2 kat daha yetenekliler. Ovalarda otlanmakta olan hayvanlar çitanın yaklaştığından tamamen habersiz olabilir. Fakat zebralar, antiloplar ve ceylanlar müthiş koşuculardır. Çitalar onlar tarafından fark edilmeyi göze alamazlar. Gizlenme yetisi, kamufle edici 2000 beneği, gözleri ve vücudu sayesinde avına fark edilmeden yaklaşır. Çita hızla harekete geçer. Hız için aerodinamik olarak yaratılan yorulmak bilmeyen bacaklarıyla bir spor arabadan daha çok hız yapabilir. Saatte 113 kilometreye yaklaşık 3 saniyede ulaşır. Çita koşarken zemini kavramasına yardımcı olan takoza benzer yarı içeri çekilebilir pençeleri olan tek büyük kedidir. Keskin dönme yetenekleri hız gibi özelliklerini oluşturacak kadar hayatidir. Ön patilerini tokat atmak ve çelme takmak için kullanarak çaresiz kurbanın dengesini bozarlar. Çitalar diğer avcı kedigiller gibi boğucu bir boğaz ısırığıyla avlarını öldürür. Koşarken omurgası eğrilir. Kalçaları arka ve ön bacaklarının vücudunun altında bir araya gelmesini sağlar ve sonrasında 180 dereceye kadar uzanabilir. Maksimum hızının neredeyse yarısına ulaştığında çita tamamen havadadır. Omurgasının olağanüstü esnekliği, dönen kalçaları ve omuzları çitanın 8 metreyi kaplayabilecek uzunlukta bir adım atabilmesini sağlar ve bunu saniyede 3 kere yapabilir. Uzun siyah halkalı kuyruğu avının peşinden zikzaklar çizerken dengeleyici bir dümen görevi görür. 41 dereceyi bulan vücut ısısı ve dakikada 60 ila 150 solunum sayısıyla bir çita en yüksek hızını yalnızca birkaç yüz metre boyunca sürdürebilir.
Yorgun düşen hayvanın dinlenmesi ve gücünü yeniden kazanması gerekiyor. Ama bu çok uzun sürmeyecek. Pusuda bekleyen bir avcı her zaman vardır. Menfaatçi sırtlanlar yetenekli avcılar ve meşhur leşçillerdir ve gardını düşüren her şeyden faydalanırlar. Afrika ovalarında tüm hayvanlar tetikte ve oyunun zirvesinde olmalıdır. Bir sırtlan yiyecek için ciddi bir rekabete girer. Hatta yapabilseydi bir çitayı bile öldürebilirdi. Bütün meydan okumalara direnmek gerekir. Keskin gözleriyle kayaları ve toprak yığınlarını gözetleme noktası olarak kullanan bir çita 210 derecelik bir görüş açısına sahiptir. Muazzam görüş açılarına duydukları güvenle gün içinde daha da aktiftirler. Çitalara böylesine patlayıcı bir güç veren, arka bacaklarında yüksek oranda bulunan ve hızla kasılan kas lifidir. Son süratte çitalar aslanlara kıyasla saatte 30 kilometre, tazılara kıyaslaysa neredeyse iki katı daha hızlıdırlar. Bir çitanın güçlü göğsünün arkasında muazzam hızına güç sağlamak için kan pompalayan büyük bir kalp yer alır. Genişleyen burun delikleri ciğerlerine daha fazla hava ulaşmasını sağlar. Hızlı ve kanlı, ölümüne bir savaş. Yeniden soluk alan çitanın keskin bakışları potansiyel leşçilerin üzerinde. Adeta bir roket hızıyla, nokta atışı görüş açısı ve omurgasının muhteşem esnekliğiyle çitaların hünerleri tartışılmaz. Çevresini inceleyen çita, eşsiz bir süratle koşuşu ve ışıldayan zarafetiyle ovaların efendisidir. En hızlılar, çatal boynuzlu antilop. Batı yarımkürenin en hızlı hayvanı olan çatal boynuzlu antilop, Kuzey Amerika'nın çayırları boyunca uçuyor. Her adımında 6 metreye ulaşabilen zarif ve uzun koşuşuyla çatal boynuzlu antilop saatte 60 kilometre hızı sürdürebilir ve neredeyse 100 kilometreye ulaşabilir. Evrim, uzuv ve omuzlarındaki kemik kas yoğunluğunu ve ağırlıklarını azaltarak onlara hız kazandırdı. Eklem yerlerinde birbirine bağlanan omurga ve olukları yalnızca hareket kabiliyetini sağlayan bir menteşe görevi görüyor. Ovaları sıcaktan soğuğa, verimlilikten kuraklığa sürükleyen iklim değişiklikleri, yedikleri ot ve çalıları kurutarak burada yaşayan hayvanların hareketini ağır bir şekilde etkiliyor.
Çiftleşme dönemi Mart'ta başlar ve olgun erkekler boynuz boynuza bölgelerini ve oradaki dişi haremlerini korumaya çalışırlar. Bu zarif hayvanlara isimlerini veren çift taraflı boynuz, hayvanlar aleminin tek dallanmış boynuzudur. Zarifliği, asaleti ve çevikliğiyle çatal boynuzlu antilop karadaki en hızlı ikinci hayvandır. Bu uçsuz bucaksız düzlüklerde hayatta kalmak için saklanacak veya hızlı olacak hiçbir yer yok. Daha fazla hava için ağızlarını açarak koşan, koşullara oldukça uyum sağlamış çatal boynuzlu antilop, uzun mesafelerde saatte 60 kilometrenin üzerinde koşabilmek için oksijeni işleyebilir. Gerektiğinde günümüzde bozkırda yaşayan herhangi bir avcıyı kolaylıkla geçebilir. Tehlikeyi 6 kilometre uzaktan tespit edebilen çevik çatal boynuzlu antilop vaşaklara ve çakallara toz yutturur. Uyarı anındayken sağrılarındaki tüyler havalanır ve iki katına çıkar. Bu çok uzak mesafelerden görülebilecek bir ısınma yöntemidir. Koştukları sırada ön toynakları ağırlıklarının çoğunu taşır. Ayaklarındaki bezler bu sivri toynak çifti için yağlı bir krem üretir ve kıkırdak dokusu sert arazi ve kayalıklardan geçerken koruyucu görev görür. Çatal boynuzlu antiloplar doğuştan bir hız yeteneğine sahiptirler. Sadece 5 günlük bir yavru geyik bir insanı rahatlıkla geride bırakabilir. Kuzey Amerika bozkırlarının muhteşem manzaraları, doğanın enerjisi ve muhteşem canlılarıyla parlıyor. Çatal boynuzlu antilop belki aralarındaki en hızlısı olabilir fakat aynı güzellikte başkaları da var. İlkbahar dağları ve çatal boynuzlu antiloplarla dolu vadileri yıkarken nehirler akıyor ve çayırlar yeşeriyor. Aç ayılar ve çakallar verimli toprakların sunduğu nimetlerin tadını çıkarıyor. Sağlıklı ve yetişkin bir çatal boynuzlu antilop bir çakalı kolaylıkla geçebilir. Ancak yine de bu çevik yırtıcılar eğer yapabilirlerse yavru geyikleri alırlar ve bazen olgun bir hayvana karşı şanslarını artırabilmek için sürüler halinde çalışırlar. Bu yalnız köpek kovalamanın peşinden gitmeye karar verse de çakallar mükemmel yüzücüdürler.
Golf topu büyüklüğündeki gözleriyle çatal boynuzlu antiloplar mükemmel bir görüş açısına sahiptir. Bir nesneyi 3 kilometre mesafeden, hareketi ise bu mesafenin iki katından tespit edebilirler. Sıçrayan adımlarıyla toprağın üzerinde emin adımlarla koşarken gözler, uzuvlar toynak ve kalp çatal boynuzlu antilopu bu nefes kesen süratle koşturmak için birlikte çalışır. Dayanıklılığın yanı sıra olağanüstü bir süratle yaratılan dünyanın en hızlı ikinci kara hayvanı antilop çitadan bile fazla mı etkileyici? En hızlılar. Öküzbaşlı antilop. Afrika ovalarının ikonik gezgin antilopları olan bu sakallı, tüylü yeleli, boynuzlu hayvanlar, öküzbaşlı antiloplar doğadaki en dayanıklı koşucular arasındadır. Buzağılar doğduktan birkaç dakika sonra yürümeyi öğrenir ve günler içinde doğaya uyum sağlayabilirler. Öküzbaşlı antiloplar omuzdan 1,5 metre genişliğinde, boydansa 2,5 metre uzunluğundadır. 270 kiloyla bir aslandan daha ağırdır ve onlarla aynı hızda koşabilir. Ovalarda gün doğuyor. Avcı ve av yeni günün zorluklarını kucaklıyor. Vahşi doğadaki savaşta her gün son günün olabilir. Vücutlarının ön kısmında yoğunlaşan ağırlıklarıyla bu canavarlar uzun mesafe koşabilme yetilerinin yanı sıra muazzam bir hız patlamasıyla saatte 80 kilometreye ulaşıyor. Öküz başlı antilopların buzağlama dönemleri yağmur döneminin başlangıcıyla eş zamanlıdır. Her yıl yarım milyon enerjik buzağı dünyaya gelir. Bu buzağların babası olma hakkı için savaşmaya değer. Alınları yerde erkekler dövüş pozisyonuna ayak uyduruyor.